Şu insanlarımız şu an halkına, devletine bu yaşına kadar şu bayrağı tuttuğu gibi şu anda tutmak için çabalıyorlar. Bizim halkımız ölmeden bu bayrak düşmeyecek. Merhaba.
Merhaba.
Bu konuda söylemek istediğiniz şeyler nedir acaba?
Bizler burada şu an emekliye sevk edilen ve istifaya zorlanan 45 bin Türk subayı için ve hapishanelerde bulunan 3500 Türk subayı için protesto nedeniyle bulunmaktayız. Subaylarımız içeride cemaatin ve PKK'nın tanıklığıyla, iftiralarıyla yargılanmaktadır ve bu yapılan yargılamalar hukuk dışı yargılamalardır. PKK'lı tanıklar bu davada tanık olarak dinlenmektedir. Türk subayının onuru, şerefi ayaklar altına alınmaktadır ve Türk milletinin bundan haberi bile yoktur. Bizim satılmış medya dediğimiz kanallarda Balyoz, Ergenekon, Sarı Kız davaları özellikle çarpıtılmakta. Türk halkına sanki Türk subayı bir suç işlemiş, sanki Türk subayı hakikaten hak ettiği için orada gibi bir izlenim verilmektedir. Oysa ki Türk subayları vatanseverdir, Atatürk'ün yolundadır ve hiçbir suça bulaşmamış, son derece onurlu, temiz insanlardır. Bütün Türk milleti bilsin ki emekliye sevk edilen ve istifaya zorlanan subaylarımızın arkasındayız ve daima da olacağız. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Teşekkür ederim. Bu duyduğunuz ilgiye ve gösterdiğiniz saygıya, mücadeleye karşı size teşekkür etmek istiyorum.
Bizler de size teşekkür ediyoruz destek olduğunuz için.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz acaba? Türk halkına, dünyamızın duymasını istediğiniz.
Bir hukukçu olarak hukuksuzluğa hayır dememiz gerektiğini, aksi takdirde bu hukuksuzlukların bir gün gelip hepimizin başına geleceği ve bizim için de sahte delillerle, sahte operasyonlarla suç addedileceğini hepimizin bilmesi gerektiğini ve bu gereklilik üstünde tavırlarını sergilemesi hususunu önemli halkımıza bildirmek isterim. Aksi takdirde Türkiye Cumhuriyeti ulusunun birlik ve bütünlüğü, hukuk devletinin varlığını temin etmemiz ortadan kalkacaktır maalesef. Bu kadar.
Gösterdiğiniz ilgiye ve gösterdiğiniz bu mücadeleye teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim ben de.
Türk halkına çok örnek bir insan olarak burada bu sıcağın anında gösterdiğiniz bu ilgi, gösterdiğiniz mücadele için gerçekten çok teşekkürler. Türk halkı
Estağfurullah. Tüm Türk vatandaşlarımızı, tüm Türk halkımızı buraya bekliyoruz. Subaylarımızın şu güne kadar verdiği emeklere en azından hukuk devleti adına bir katkıda bulunmaları gerekiyor. Bu bizim vazifemiz, birinci vazifemiz. Herkesi bekliyoruz.
teşekkürler. Tebrikliyorum. Çok sağ olun. Size de merhaba.
Merhaba.
Bir şey söylemek ister misiniz Türk halkımıza?
Türk halkına şunu söylemek istiyorum. Biz gerçekten her gerçeği, her noktasına, virgülüne kadar düzmece olduğunu çok çok iyi biliyoruz. Bu vatan kolay alınmadı. Orada yatan insanlar, askerlerimiz, gazetecilerimiz boşu boşuna yatıyor. Bunu çok iyi biliyoruz. Şu komutan terörist olabilir mi? Hangi vicdana sığıp da buna terörist diyorlar? Hangi vicdana sığar bu? Hayır, mümkün değil. Biz bu vatan toprakları üstünde şanla, şerefle aldık. Geçen hafta Çanakkale şehitlerindeydik. Gitsinler, oradaki gerçekleri görsünler. Nasıl savaşmışlar? Bu cumhuriyet nasıl kurulmuş? Ama hiç mi görmüyorlar? Hiç mi duymuyorlar? Yani gözleri kör, kulakları sağır mı oldu ya bu insanların?
Küçücük gencecik vatan için kanlarını akıtmışlar. Olmaz. Bu bayrak bizim kanımızı temsil ediyor. Bu komutanlar Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyor. Günahtır, yazıktır. Ailelerinden kopardılar. Her şeyi, her zulümü görüyorlar. Her zulümü, her işkence de orada var. Buna inanıyorum, gönülden inanıyorum. İnşallah adalet yerini bulacak. Hepsi çıkacaklar. Onları gerçekten yürekten buradan destekliyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
İlginize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ben ölene kadar, ömrümün yettiği kadar burada duracağım.
Türk halkı,
Burada duracağım.
bravo, tebrik ediyorum. Türk halkı olarak sizi tebrik etmek istiyorum. Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Bir şey söylemek ister misiniz acaba Türk halkımıza?
Söyleyeyim. Recep Bey, Büyük Orta Doğu'nun eş başkanlarından bir tanesidir.
Evet.
Ben bütün Müslüman insanlara buradan söylüyorum. Akılları başlarına alsın, bu Recep Bey'i desteklemesinler. Çünkü 22 tane ülkeyi bölecek, Türkiye'de dahil. Onun için bunu öğrensinler ne mal olduğunu.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Aslında söylenecek o kadar şeyler var ki. Dünün söylediğini ertesi gün kendi kendine yalanlıyor. Şurada bir şey daha söyleyeyim o zaman. Recep Bey dedi ki bana Orta Doğu eş başkanlarından bir tanesiyim diyor. Yalan dedi. İspatlasınlar dedi. Ben her şeye varım. Aynı saniyede başka banto koydu ve ben Orta Doğu'nun eş başkanlarından bir tanesiyim dedi. Kendi kendini çürüttü. Evet, teşekkür ederim.
Gösterdiğiniz ilgiye ve halkımıza karşı konuşmanızdan dolayı size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Kemal yaşa yaşa, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Teşekkür ediyoruz desteğin için. Helal olsun sana, helal olsun.
Rica ederim, rica ederim.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim. Halkımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kutluyorum seni de.
Evlerden çıksınlar. Evlerden çıksınlar artık. Yeter kadınların oturduğu. Kadınlar ayağa kalkmadıktan sonra kalkılmaz.
Bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tekrardan söylemek istiyorum. Bu halkımıza karşı ve şu sıcağın ortasında gösterdiğiniz mücadeleden dolayı sizlere çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sana teşekkür Sağ ol.
İyice şey yaptın artık ya.
Hı?
İyice şeye döktün.
Aferin sana. Sağ olun hocam. Yaşa Kemal Mustafa Kemal Paşa yaşa. Buradan halkımıza bir şey söylemek istiyorum. Bulunduğumuz durum hiç güzel bir şey değil. Ama söylemek istediğim tek bir şey var. Biz ölmedikçe bu vatan ölmeyecek. Biz olduğumuz sürece bu bayrak yere düşmeyecek.